Evet, Aile dizisinde İlyas Koruzade bir gladyatör olabilir mi? Şöyle ki olabilir. Aslan'ın kendisi zaten 11. bölüme kadar biz nasıl bir karakterde veyahut da nasıl bir deli dolu bir karakterde olduğunu 3 aşağı 5 yukarı anladık. Yani aile içerisinde kendi egemenliğini sağlamış, söz sahibi, hiyerarşiye bağlı olarak sözünü geçiren ve olabildiğince bütün sorumluluğu kendisinde olmasını biliyor olmasından dolayı ailesini koruyan bir insan olmasıyla birlikte bazen olası bir olgu ve olay karşısında şarteli patladığı zaman hiç kimseyi tanımayan, esip kavuran birisi. Yani gözü gözü kara diyebiliriz. Ama İlyas Koruzade'nin de şöyle bir gladyatörlük tarafı var. Mesela arenada gladyatörlerin işi ayakta kalabilmek, yani mücadele etmek, ölmemek. İlyas Koruzade'nin de aslan karşısında sen deliysen ben de deliyim ama senden beni ayıran bir özellik, ben savaşçı bir ruha sahibim. Yani savaşçı bir kişiliğe sahibim. Ve her ne olursa olsun sen benim canımı yaktın. Bu kadar güce sahibi, bu kadar sorumluluğa sahip olmana rağmen ben de sana karşı her şekilde savaşabilecek bir cesarette ve gözü karalıkta biriyim diyebilir. Ve büyük bir ihtimalle bu yeni bölümde zaten fragman tanıtımında da ayrıca gördük. Kafa tutuyor. Senin diyor canını yakacağım. Her ne olursa olsun ailenin içerisinde birinin canını yakacağım. Zaten canını yakmasa da Aslan'ın kendisini olur olmaz birçok eyleme veyahut da birçok yapmaması gereken şeylere de mecbur etmeye başladı gibi görüyoruz. İlerleyen bölümlerde daha da bir aksiyon sahnelerini yükseltecekler. Ve bana göre de hani bir İlyas Koruzade gladyatör özellikleri olmasından ziyade kendisinin de biraz deli dolu ve kopuk olmasından dolayı aslanı zorlayacak. Yani aslanın dişine göre birisi değil ama aslanı zorlayacak. Evet, İlyas Koruzade ve Gladyatör.